Çocuklar, hazır mısınız şimdi? Talha ile Poyraz'a sürpriz yapacağım. Bu gördüğünüz balon şişirme makinesi. Bu da balon, bir sürü rengarenk balonumuz var. Bunları şişirip onlara sürpriz yapacağız. Balonların içine de güzel güzel belki bir şeyler koyarım sürpriz olarak. Hazır mısınız? Başlayalım mı? Çok eğlenceli olacak bence. Talha ile Poyraz çok şaşıracak çocuklar. Hadi Talha şişirirsin. Aa, Talha yapacak. Talha bastırarak. Aa, Poyraz sen ne yapıyorsun? Aa, bir sürü balon, bir sürü balon. Rengarenk hepsi.
Ben de karşı yapıyorum bunu. Öğretiyorum.
Kalk bakalım. Aferin. Poyraz, Poyraz neredesin sen? Al bakalım.
Ya arkadaşlar
<laughs>
arkadaşlar hadi açın bakalım.
Ne yapayım Talha ya? <laughs> Aa, çocuklar ne olmuş burada? İnanmıyorum. Bunlar ne böyle? Ne? Aa, bir sürü balon var burada.
Oh my God.
Aa, onun içinde bir sürpriz var. Oho, bizim evimiz balon evi olmuş. Oh. Aa, çok güzel olmuş. Balon evine hoş geldiniz. Burası bizim balon evimiz. Oho, Poyraz dikkat etmelisin. Aa, hey, saldırın. <laughs> Çok eğlenceli bu. Aa, Poyraz balonların içinde koşuyor. Talha balonlar havaya uçuyor. Aa. <laughs> Yaşasın. Burada bir sürü balon var. Çok eğlenceli olmuş. Aa, Poyraz bir şey olmaz. Küçük bir kaza oldu. Hiçbir şey olmaz. Çocuklar yaşasın. Balon dünyası gibi olmuş burası. Oho! Aa! Aa, imdat! Aa! Siz görürsünüz, siz Yumurcaklar sizi. Sizi gidi yumurcaklar. Sarı balon, sarı balon neredesin? Sarı balon buradaymış. Kırmızı turuncu balon, turuncu balon neredesin? Buradaymış. Yeşil balon, yeşil balon nerede? Balon, yeşil balon neredesin? Buradaymış. Pembe balon, pembe balon neredesin? Buradaymış. Mavi balon neredesin? Nerede mavi balon? Aa, mavi balon, mavi balon burada. Bu mavi balon. Buradaymış. Balon, mor balon. Nerede mor balon? O yeşil balon. Mor balonu getir bana. Talha, mor balon nerede? Mor balon, mor balon buradaymış. Beyaz balon, beyaz balon neredesin? Aa. Ne oluyor orada ya? Bu neyin sesi böyle? Aa, balonlar hepsi patlıyor. Talha, Poyraz ne yapıyorlar? Tüm balonları patlatıyorlar. Aa, ne yapıyor bunlar ya? <laughs> Aa, balonlar hepsi patlıyor. Bum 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 bum. Ay! Çocuklar, balonlarımız hepsi yok oluyor. Aa! Aa, ne oluyor böyle? Tüm balonlarımız patladı. <laughs> Aa! Ama Poyraz onu da patlattı. Aa! Aa! <laughs> Başka balon kaldı mı?
Hepsini biz patlattık.
Başka balon kaldı mı?
Kaldı bakın.
<laughs> Orada da var bir tane. Onu da getir. Oo. <laughs> Aa, ne oldu şimdi? Aa, balonumuz bitti. Aa,
İnanamıyorum, başıma olacak.
balon kalmadı.
Ya bir daha.
Aa, balon nerede Poyraz? Bitti. Nerede Talha balon?
Dudu'da.
Nerede?
Dudu'da.
Dudu nerede? Balon kalmadı arkada. Aa, bir tane balon kalmış. Bak perdenin altında. Talha bir tane balon buldu ve kardeşine verdi.
Aferin. Patlayan balonları getirin, temizlik zamanı çocuklar. Oynadık, eğlendik, şimdi toplayalım.
Yarın yine eğleneceğiz arkadaşlar.
Evet, patlak balon yerde tehlikeli olabilir. Ağzımıza sokmuyoruz çocuklar. Çünkü boğazımıza kaçabilir. Hadi bakalım, toplayın.
Ya.
Aferin size. Hadi bakalım çocuklar. Doldurun, doldurun. Aferin size. Oynadık, eğlendik. Şimdi de toplayalım balonlarımızı.
Arkadaşlar vallahi iyi eğlendik ha.
İyi eğlendin mi?
Sen de çok şaşırdın ha.
Yaşasın. Çocuklar.
Biliyor musunuz arkadaşlar? Ne bu? Bir halı. Bu sefer poşet değil, bu bir halı bu.
Talha'nın poşet yolu var ya, Talha bu sefer halısından aldı. Şimdi beraber oyun oynayacağız.
Bakın arkadaşlar, ülkemiz var. Ülkemiz var burada mı?
Şimdi beraber oyun oynayalım bakalım.
Yok, ülke hiçbir ülke burada kalsın. Burada duruyor.
O ne anneciğim?
Bu bir ülke arabası. Burada bu bir ev ama yabancı evi. Burası site evi.
Ha, site.
Bu yani site evi.
Ha,
Bu evin içine giremeyiz ama buradan geçebilirsiniz. Burası site evi bu.
site evi çok güzel.
Özel.
Ha, özel site evi çok güzelmiş.
Şimdi arabamızı dizelim bakalım.
Dizelim bakalım. Mavi araba gidiyor. Aa.
Size de vereyim arkadaşlar isterseniz.
Mavi araba geliyor. Tüt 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 tüt. Nani. Aa.
Ay yolda çöp varmış.
Talha hangi yolda gidecek acaba? Burada yol ikiye bölünüyor.
Evet.
Talha deniz kenarına mı gidecek yoksa okula mı gidecek sizce?
Yok, şu arkadaşım vardı, onu okula bırakıyorum.
Ha, arkadaşını okula bırakacağım.
Arabayı da ben sürüyorum.
Mavi araba düt. Tamam. Talha şimdi arkadaşını okula bıraktı, eve geri dönüyor. Biraz acaba
Yok bir dakika, bir dakika. Arkadaşım okuldan çıkarsa sanki denize gideriz.
Ha, öyle mi? Talha eve geri dönüyor.
Ya çıkıyorum.
Dönüyor Talha eve. Şimdi bahçede Talha'nın bahçe evi var, gördünüz mü siz?
Ağaç evim var. Bu gerçek evim, bu da benim ağaç evim. Ama bazen arkadaşımla burada yemek yiyoruz, oturuyoruz, su içiyoruz.
Ha, oyun evi. Bak bu bizim evimiz çocuklar. Bu bizim ağaç evimiz. Bu da bizim böyle burada oturuyoruz bahçede yazın çay kahve falan işte. Bak burada da ışık aldık bahçemize, ağacımız var, gördünüz mü?
Hı, öyle yapıyoruz.
Ağacımızın ortasında da deli kuş yuvaları var.
Deli kuşlar.
Talha şöyle şöyle çöpe döker misin? Bak çöp kovamız da burada.
Aa, sabah çöpte çöpüm var.
Hadi bakalım, çöp kovamızı da koyduk. Diğer çöp kovasının yanına. Talha oynarken biz de biraz müzik çalalım.
Şuraya koyayım.
Hazır mısınız? Müziğimi beğendiniz mi Talha?
Hı.
Çok güzel oldu.
Bu da bizim çöpümüz için, ağaç ev için çöp.
Çok güzel oldu. Başka arabaların neler var? Diz bakalım yol arabalarını.
Hı. O zaman arabamı değiştireyim. Gel bakalım sen şöyle atın. Polis.
Aa, değişik bir polis arabası var.
Polis kan. Arkadaşım için ben alıyorum. Arkadaşımı unuttun ya okulda, okula gitmiş.
Kolun da ıslanmış biraz anneciğim. Ne zaman ıslattın sen kolunu?
Aa, bu ben ne?
Kolların ıslak biraz sanki.
Pantolonum da ama gitmiştim ya. Ay ben hiçbir şey yapmamıştım ki.
<laughs> Elini yıkarken mi ıslattın?
Nasıl ıslandım ki? Evet.
<laughs>
Gerçekten de yaptım.
Dur, bekle. Talha'nın kazağını değiştirip geldik çünkü ıslanmıştı kolları.
Bakın arabam dans ediyor.
Aa, nasıl ya? Aa, çok tatlı.
Şimdi arkadaşım okulda unuttum ya.
Benim de arabam var. Bak size göstereyim.
Durun durun şöyle yapayım. Tamam.
Şimdi.
Arabalarımızı değiştirelim mi? Değiştirelim anne. Bu yoldan çıkan ve çöpleri toplamam.
Aa, ne geliyor, ne geliyor? Dur bir bakalım bakalım ne. Aa, çöp arabası gelmiş. Hemen hemen. Çöpçü abi durur musun? Çöplerimizi dökelim biz. Hemen çöp kovamızı alıyor.
Tamam. Tutayım şunu.
Evet, çöplerimizi boşalttık.
Kullanmıyoruz zaten.
Kapaklarını kapattı ve gidiyor bu çöp kamyonu.
Arkadaşımı almaya gittim ben. Aldım.
Aa, okul servisleri gidiyor.
Aa, çocuklar okul servisleri geldi.
Ben çok...
Evet, okul servisleri çocukları okuldan almaya geldiler. Hadi çocuklar. Zil çalıyor, içeri gidip çantalarınızı gelin. Okul servisleri geldi. Aa, mavi bir araba geliyor.
Aa, bak bak arabam motor.
Aa, hadi sür bakalım nereye gidiyor araba? Hey Talha dur, nereye gidiyorsun? Talha okula gidiyor. Sür sür. <laughs> Araba durmadı. Düt. Talha arkadaşı sana diyor ben şeye gideceğim, ben servisle gideceğim. Sen mi onu almaya geldin?
Ben servis alacağım o zaman. Bir tane servis bana verebilirsin anne. Düt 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 düt.